30 yaşındaki Rümeysa Öztürk, Amerika'nın en ünlü üniversitelerinden birinde Tufts'ta doktora eğitimi alıyordu. Sokakta yürürken birdenbire etrafını Amerikan ajanları sardı, kelepçelenip gözaltına alındı. Gerekçe İsrail'i eleştiren bir makale kaleme alması. Sınır dışı edilmek üzere vizesi iptal edildi. Dahası şu an nerede olduğu da bilinmiyor. Ailesinin endişeli bekleyişi sürüyor.
Amerika'nın Massachusetts eyaletindeki Tufts Üniversitesi'nde doktora eğitimi alan Türk öğrenci Rümeysa Öztürk, sivil giyimli Gümrük Muhafaza Dairesi görevlilerince herhangi bir açıklama yapılmadan kelepçelenerek gözaltına alındı. 30 yaşındaki Rümeysa Öztürk, salı günü iftara katılmak üzere evinden yeni çıkmıştı ki durduruldu. Yüzünü gizleyen polisler önce Türk öğrencinin telefonunu elinden aldı. Telefonun diğer ucunda annesi vardı. Çevredekilerin tepkisini aldırış etmeden Filistin protestosuna katıldığı ve İsrail'i eleştiren bir makaleye imza attığı gerekçesiyle Öztürk'e kelepçe takıldı.
Yeah, you don't look like it. Why are you hiding your faces?
Avukatları şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz açıklaması yaparken göçmen bürosu Öztürk'ün vizesinin iptal edildiğini, en kısa sürede sınır dışı edileceğini duyurdu. Gözaltı haberiyle Rümeysa Öztürk'ün eğitim gördüğü üniversite kampüsünde yüzlerce kişi haksız karara karşı toplandı. Gümrük Muhafaza Dairesi'nin kararı protesto edildi. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği de Amerikalı yetkili makamlar nezdinde gerekli girişimlerde bulunulduğunu duyurdu. Rümeysa Öztürk'ün abisi Doktor Asım Öztürk de kardeşinin gözaltına alınmasını kınadı.
Görünen odur ki Trump sonrası dönemde cadı avına çıkan ICE'nin Filistin'e destek verenlere yönelik faaliyetlerine maruz kalmıştır.
AK Parti sözcüsü Çelik, Türkiye'nin konuyu yakından takip ettiğini söyledi.
Bir makale yazmanın, bu makaleyle temel insan haklarını savunmanın, bir soykırım karşısında hassasiyet göstermenin kovuşturmaya sebep olması Amerikan demokrasisi için açık bir gerilemedir. Bu konuyu tabii ki yakından takip ediyoruz.